Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lohusa tacı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz şöyle plastik bir taç kullanacağım ben. Siz isterseniz metal olanlardan da kullanabilirsiniz. Ben özellikle onu tercih etmedim. Çok böyle sıkı olsun istemediğim için bu çok rahat olacak. Zaten üzerini kaplayacağız şimdi. Ve süslemesini de birlikte yapacağız. Bunun için öncelikle şöyle saten kurdelamız var. Şu şekilde bunlar lazer kesim güllerimiz. Böyle metre ile istediğiniz kadar kaç metre uzunlukta isterseniz alabiliyorsunuz. Tuhafiyelerde genelde bulunuyor. Şu şekilde kağıt güllerimiz var. Ee, şöyle inci kullanacağım. Ee, başka da belki bir tane nazar boncuğu da kullanabiliriz. Şimdi yapımına geçelim. Bu tacımızın üzerine şöyle iki parça kestim ben. Bir tanesi de biraz daha uzun. Çünkü biraz süslemesini yan taraftan yapacağım. Tam ortalı olmayacak. Şimdi şu şekilde süslemesine, daha doğrusu önce kaplamasına başlayalım. Şöyle burayı kapatacağız. Onun için tabii ki yapıştırıcı kullanacağız. Şuraya şöyle biraz sürelim. Şu şekilde biraz da kurdelemizin üzerine sıkıyorum. Bu kısmını bir düzgünce kapattığımızda şimdi tekrar yapıştırıcı kullanacağım. Silikon. Bundan sonrasında kullanmamıza çok gerek kalmayacak zaten.
Şimdi bu şekilde saracağız üzerine. Bu başlangıç noktası biraz önemli. Sonrasında çok rahatlıkla tacımızın üzerini kapatmış olacağız. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Görmüş olduğunuz gibi böyle döndüre döndüre kurdelamızı tacımızın üzerine kaplıyoruz. Bu parçamızın sonuna geldik. Şöyle hemen buradan bitirmiş oluyorum bu tarafını. Şimdi diğer parçamızı yine aynı şekilde şöyle göstereyim öncelikle. Bu şekilde yapıp ucunu katlıyoruz. İçinde kalacak şekilde sonra böyle kıvırmaya başlıyoruz. Diğer tarafta yaptığımız gibi hemen yapalım. Dediğim gibi bu başlangıç kısmını yaptıktan sonra işimiz çok kolay. Hemen sarmaya başlıyoruz. Bu şekilde sonuna kadar, daha doğrusu bu orta kısma kadar geliyoruz. Şimdi diğer parçamızın bitmiş olduğu yere gelmiş oldum. Şuraya biraz silikon sürelim.
Şimdi dış tarafta bitireceğiz. Çünkü burada zaten çiçeklerle süsleyeceğimiz için görünmeyecek. Şöyle biraz fazla sürdüm. Burada kaplamamızı bitirmiş oluyoruz. Şuradan fazlalığını kesiyorum ve çakmakla bu uç kısmını da yakacağım ki açılma yapmasın. Şimdi tacımızın kaplaması bitti. Artık süslemesine geçiyoruz. Şöyle lazer kesim güllerimizden yapacağız üzerine. Kağıt gülümüzü bunun üzerine yapıştırdım. Öncelikle bu aşamasını tamamlayalım. Kırmızı güllerimizin üzerine de inci yerleştireceğim. Şöyle biraz silikonumuzdan sıkalım. Hemen bir tane de diğerine. Şimdi bu lohusa tacımızın süslemesi bittikten sonra bir de lohusa terliği süslemesi yapacağım. Onun videosunu da paylaşacağım sizinle. Bundan sonraki videoda muhtemelen o olacak arkadaşlar. Şöyle hemen silikonumuzu şöyle bolca sıkıyorum. Orta kısma açık renk olan, hemen yanına da kırmızılarımızı yerleştireceğim.
Diğer tarafını da yerleştiriyorum. Çiçeklerimizin yapıştırmasını yaptıktan sonra diğer tarafına da yarım inciler yapıştırıyorum. Siz de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz ya da hiç inci kullanmayabilirsiniz. Lohusa terliğinde de kullanacağım için ben bütünlük sağlaması adına ve daha hoş duracağını düşündüğüm için bu tarafına da böyle inciler yapıştırmış oldum. Siz de bu şekilde lohusa taçları yapabilirsiniz. İsterseniz gelir elde etmek amaçlı da yapabilirsiniz. Satış yapmak için. Gerçekten yapımı çok kolay ve keyifli. Öyle söyleyebilirim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Yine Hobi Masası Instagram adresim. Tacımızın yapımı da bu şekildeydi. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.